Geçen gün yeni bir hadise rast geldim. Ben bunu bilmiyorum. Şöyle diyor. Mehdi'nin göğüs kafesinin tam ortasında hilal büyüklüğünde bir ben olacak. Ben yıllarca fark etmedim. Öyle kılların arasında. Tıraş edince bir de baktım ki yarım santim büyüklüğünde bir ben. Dedim ki kendime, işte Allah'ın işi. Bunu benden yıllarca saklaması onun bir hikmeti. Bu bir işaret. Belki de kıyamet çok yakın. Kıyamet demişken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşamış ulu insanlardan biri şöyle diyor. Kıyamet alametleri arttığında kendi benliğinin kandilini üfle. Keramet sahibi insanlara kendini teslim et. O vakit geldiğinde ben ben demek işinize yaramayacak. Yani diyor ki keramet sahibi insanlara teslim ol. Dünyada keramet sahibi insanlar çok az. Onu bulduğunda onun eteğine yapışın. O sizi Allah'ın izniyle cennetin en nurlu yerine uçuracak. Amin. İnşallah. Teslimiyet. Burası çok önemli. Tamamen teslim olacaksınız. Öyle yarım inanç olmaz. Aa, ben kitabın burasına inandım. Orası benim mantığıma aykırı. Burası olur, diğer tarafını reddediyorum. Hadi oradan zındık. Olur mu öyle şey dinsiz? Tamamen teslimiyet. Tamamen teslim olacaksınız. İnşallah, inşallah.
Sen yenisin galiba. İlk defa görüyorum seni evladım. Maşallah, maşallah.
Evet hocam, ben ilk kez sohbetinize katılıyorum. İlk defa huzurunuzdayım. Ellerim titriyor, çok heyecanlıyım.
Ne güzel, ne güzel. Yani böyle yeni insanların aramızda olması, böyle çoğalmak öyle hoşuma gidiyor ki. Ya Rabbim, cennette de böyle kalabalık oluruz inşallah.
İnşallah, İnşallah hocam. Hocam desturunuz varsa ben bir soru sormak isterim size.
Sor tabii ki evladım.
Hocam biraz önce bir hadisten bahsettiniz. Mehdi'nin göğsündeki benle alakalı. Bu hadis sahih midir? Yani hangi kaynakta vardır? Kütüb-i Sitte'de var mıdır? Bu hadise nereden ulaşabilirim ben?
Aa, senin ismin ne?
Benim adım Kurt.
Kurt.
Evet hocam.
Enteresan. Şimdi Kütüb-i Sidde dedin. Kütüb-i Sidde de yoruma açıktır. Orada yazmayan her hadis yanlış değildir. Hadisin doğru ya da yanlış olduğunu keramet sahibi insan gönül gözüyle bilebilir, anlayabilir. Bu hadis doğrudur. Sen bana güven.
Güveniyorum hocam. Ben size çok güveniyorum. Ben sadece merak ettim, o yüzden sordum.
Merak. Merak iyi değildir. Merak değil, teslimiyet.
Teslimiyet. Bir de bir söz söylediniz biraz önce. O söz hangi sahabeye ait?
Haydi bir çay kahve içelim, daha sonra sohbetimize devam ederiz.
Hangi sahabenin? Hangi...
Haydi maşallah. Haydi maşallah, maşallah. Haydi bakalım.
Biraz konuşalım mı?
Ben
Hem çay da içmiş oluruz.
çay...
Evet.
Tamam, ben oralet alırım ama oralet varsa içerim.
Olur olur. Olur tabii. Tabii ki.
Oralet.
Gel yakışıklı gel.
Hocam, nasılsınız?
Yani yenilerden bir tanesi biraz benim canımı sıktı ama iyiyim, iyiyim, iyiyim. Ne yaptın hayal işini?
Uğraşıyorum hocam.
Bu iş bir an önce bitmeli. Birilerine konuşmadan o hayali ortadan kaldırmalısın.
Merak etmeyin hocam. Çok az kaldı. Ben sizi başka bir şey için rahatsız ettim. Misafir odasında sizi bir çift görmek istiyor. Yanlarında kızları da var.
Yani böyle gönüllü olunca da pek bir hoşuma gidiyor. <laughs> Gerçekten yani.
Ya yakışıklı, senin bugünlerde böyle bir performansın düşük. Bana daha fazla kız getirmelisin.
Biliyorum hocam, uğraşıyorum.
Yani benim için değil, senin için. Sevap kazanman için. Bana ne kadar fazla kız getirirsen o kadar fazla sevap kazanırsın. Hem ayrıca kızlar için de iyi.
Allah sizden razı olsun hocam.
Hadi gel geçelim.
Buyurun.
Buyurun.
Hocam, sizden ricamız, eğer uygun görürseniz kızımızı şereflendirin. Biz onun ahirette mutlu olmasını istiyoruz.
Baba.
Şşt, ne konuştuk evde? Hoca ne yapmanı istiyorsa onu yapacaksın.
Hoca efendi senin içini ferahlatacak kızım. Mahşer günü seni o kalabalığın içinden kim çekip çıkaracak sanıyorsun?
Kusura kalmayın hocam, cahil.
Estağfurullah. Estağfurullah. Önemli değil. Öğrenecek. Öğreteceğim. Hepimiz cahildik. Bize el verdiler. Ben de sizin kızınıza el vereceğim, merak etmeyin.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun sizden.
Elini uzat kızım.
Mahcup etme bizi kızım, hadi.
Hadi kızım.
Bulamadın mı çay ocağını?
Arıyorum hala.
Yürü.
Şu elimi bırakır mısın?
Yürü.
Bak elimi bırak, sinirleniyorum.
Kırarım elini.
Bak ben buraya ilim öğrenmeye geldim. Ya benim babam imam ya, imam.
Ajan mısın lan?
Yo ben hafızım ben ya.
Oku lan. Okuyor bir de.
Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câ nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi afvâca ve sabbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ.
Ulan. Ajansın.
Parayla imanın kimde olduğu belli olmaz.
Erken döndün.
Kovuldum.
Kovuldun mu? Niye?
Soru sordum, ona biraz kızdı. Kovdular beni.
Ne sorusu sordun, neye sordun?
Ya adam çok pis sallıyor ya müdürüm. Hicazet yok, usul yok, öyle kafasına göre kaynak yok.
Oğlum ne kaynağı ya? Ben seni Ramazan programına mı gönderdim? Niye soru sorup duruyorsun?
Dayanamadım.
Yahu neye dayanamadın? Adam sahtekar zaten biliyoruz.
Ya müdürüm bizim bildiğimiz sahtekarlar bu adamın yanında melek. Ben bunlara dayanamıyorum. İnsanların inançlarını sömürenlere dayanamıyorum.
Yahu insanlar da azıcık aklını kullansın. Allah Allah. Ben de bu herife inanıp onun yanına gidenlere dayanamıyorum, tamam mı? Neyse eve baktın mı? Video ile ilgili bir şeyler var mı?
Müdür ev çok büyük. Her yerde olabilir. Bilgisayarda olabilir, datada olabilir, internete yüklemiş bile olabilir.
Yok yok yok, bu adam eski kafalı. Bak bir muhbir anlatmıştı. Bu adamın evinde hala bu CD oynatıcı var.
Hala.
Evet, işte sapkınlıklarını takıp takıp izliyormuş. Bu CD'leri depoladığı bir yer olması lazım. Buraya baskın yaptığımızda o CD'lere ulaşmalıyız.
Baskın.
Hı hı.
Biz bu işin peşini bırakmıyoruz galiba.
Evet.
Dağhan yok.
Dönecek. Dönecek. Bak şu kadar bu işten anlıyorsam dönecek. Göreceksin.